Petrol Ofisi'nden aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sunar.
İyi akşamlar millet. Hepinize iyi bir hafta ortası diliyorum. Umarım verimli bir iş, okul haftası geçiriyorsunuzdur. Sevdiklerinizle iyi vakit geçiriyorsunuzdur bu hafta. Hafta sonu yaklaşıyor. Sevmediklerinizle iyi vakit geçirme zamanı yakın yani. Wink wink, göz kırpma işareti. Aha. <laughs> Aa, çok iyi. Benim adım Bay J. Türkiye Radyo Show dünyasının tanınmış simasıyım. Milyonlarca insanın neşe kaynağı, patronum için verimli bir eleman, arkadaşlarım için eğlenceli ve sevgi dolu biriyim. Diğer yanda sevgilime bir şey söylüyorum, cevap bile vermiyor. Yalnız çok enteresan. Çok enteresan. Bekarken çok ilginç. Ben gösteriler falan yaptığımda, bekarım falan dediğimde kızlar hiç yanaşmıyordu bile. Evli olduğum yıllarda ise ilgileri çok arttı. Ne oldu bilmiyorum. Herhalde bir kadın hayatının sonuna kadar katlanmaya değer bulduysa işe yarar bir şeyler vardır mantığı. Herhalde bu olduğunu düşünüyorum yani. Ya da ne bileyim başkasının olana sahip olma kıskançlık içgüdüsü. Fark etmez, küsmeyin hemen. Her halükarda işime geliyor. Yani bir problem yok. Neyse, ben evliyken, bakın bunları size kıskançlık konusunda bir ders olsun diye anlatıyorum. Dört kulakla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Üniversitede tez konusu olarak bile kullanabilirsiniz genişletip bak. Evlendikten sonra ilk defa bir gösterimden sonra yıkılan bir genç kız geldi. Ay gerçekten evli misin diye sordu. Evet dedim. Ay olsun bize gidelim mi dedi. Tabii benim egom şişti patlamak üzere ama tabii şey dedim. Ya sen harikasın ama ben gelemem. Çünkü o zaman yeni evliyim, cicim ayları falan. Sanıyorum ki hayat bundan sonra hep bal kaymak, mutluluk, huzur getirecek bana. Ama tabii bu olay çok hoşuma gitti. Hemen işte ilk eşimi aradım. Ardından dedim ki kızım bak değerimi bil, güzel kadınlar gelip bana teklifler yapıyorlar. <laughs> Dedi. Çok kötü bir fikirmiş. Berbat bir fikirmiş. Ben de sonra işte öğrendim. Evet. O şişmiş kocaman ego balonumu öyle bir patlattı ki telefonda. Aynen şöyle dedi. Ya demek öyle. Tabii orada iyi giyimlisin, kızları güldürüyorsun. Onlar benim gördüğüm gibi görmüyor ki seni. Onlar seni banyo aynasına arkanı dönmüş popo çatalının hemen üstünde sırtındaki kıl yumağını tıraş etmeye çalışırken görmüyorlar tabii. Ve o sırada neden saçların beyazlaşmış arkadaş şarkısını söylüyor olman da cabası. O kızlara şov yaparken onları beni arkadaşlarımın yanında utandırdığın gibi de utandırmıyorsun da. Seni istiyor olmalarının tek bir sebebi var. Bayceciğim dedi, seni tanımıyorlar da ondan. Tabii o zamanlar bir kadının sizi, gerçek sizi tanımadığı için evine götürmek istemesinin ne kadar harika bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani bu iyi bir şey adam. Bu yüzden bir süre çok üzüldüm gerçekten. Bu kadar berbat bir adam mıyım karımın anlattığı gibi. Yani popomun tam üstünde sırtımda sadece 10 santimlik bir bölgede sanki böyle kunduz derisi yapıştırmışlar. Böyle bir kıl yumağını çıkıyor ve benim suçum mu yani? Artı tıraş etmesem daha mı iyiydi?
Hepimizin kusurları var ve ben bu kusurlarla seviyorum insanları. Özellikle kadında mesela güzelliği tamamlayan kusurlar vardır. Atıyorum boyunda küçük bir et beni, hafif kemerli bir burun, büyük ayaklar. Ama tabii geri kalan her şeyin yerli yerinde olması lazım. Söylememe gerek yok herhalde. Yani küçük kusurlardan bahsediyorum. Her gün tıraş olmak zorunda olmasından değil yani. O değil. Kral Pop Radyo burası. Türkçe Pop'un kralı. Ayrılmayın. Merhaba millet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Adım Bay J. Burada Kral Pop Radyo'da 6 aydır program sunuyorum. Bu 7. ayım ve açıkçası 3. 4. ay geldiğinde Allah Allah hala çalışıyorum buradan. Bu nasıl olur diye sormuştum kendime, artık sormuyorum. 7. ayıma başladım. Diyorum ki şimdi kendi kendime Jamaikalı büyücüye yaptırdığım büyü tuttu. Buradan beni de kolay kolay söküp çıkaramazlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden sürekli kovulacakmışsın gibi düşünüyorsun ki Bay J, çok başarılısın, kovulman için hiçbir sebep yok. Ve haklısınız ama ben hayatım boyunca o kadar terk edildim ki tripliyim biraz. Tabii 20'li yaşlarda insan çok saf ve bilgisiz oluyor. Sanırdım ki ilişkinin yöneticisi, patronu benim. Havalı havalı laflar ederdim. Zart diye bir ses gelirdi, bir bakmışım terk edilmişim. Evet. Şimdi 48 yaşıma geldim. Kafamı öne eğip bana söyleneni yapıyorum. Bir kez şunu söylemek istiyorum size. Beyler, terk edilmeniz çok acayip böyle kaldırılamayacak, aşağılanmışlık hissi verecek kadar önemli bir şey değil. Çünkü burada yapmadığınız bir şey yüzünden size trip atan birinden bahsediyor olma ihtimalimiz çok büyük. Anlıyor musunuz? Yani her terk edildiğinizde önemli bir hata, bir kabahat işlemiş olmanız gerekmiyor. Yani sizin hareketsiz durmanız halinde bile kadın bir şeylerden rahatsız olabiliyor. Seni terk ediyorum ama ben kıpırdamadım bile. Biliyorum hiç kıpırdamıyorsun aptal. Anladın? Yani zor zor. Şimdiki gençler bu kadar derinlemesine analiz edemiyorlar olayı. Bir iğrenç bir kız çekti gitti diyor. Anlamadı ki neden. Hayal gücü yok. Her şey bol bol, bollukla büyümüş. Sıkıntı yok. Şimdi otomobillerde görüyorum çocuklar ön koltuk kafalıklarından televizyon video izliyorlar. Bizim zamanımızda pencereden dışarı bakar, hayallere dalar, uydururduk. Uydururduk, hayallere dalardık. Gözümüz açık uyuyakalırdık. Ve bu kadınları anlamam konusunda bana çok yardımcı oldu. Yani çünkü bir kadının size davranışını analiz etmek için hayal gücü ve uydurmayı iyi bilmeniz lazım. Yoksa tansiyon hastası olursunuz. Yanlış anlamayın, bu kadınların suçu değil. Biz erkeklerin genetiğine kadınları anlama becerisi konmamış, yapamıyoruz, olmuyor. Kadınları nasıl anlayalım? Kadınları kadınlar anlayamıyor ki. Yani durumu biraz izah etmeye çalışayım. Dinleyen kadınlara, bakın sizi çok seviyoruz. Ama öyle böyle değil. Tahmin edemeyeceğiniz kadar çok seviyoruz. Ama yaşamayı sevdiğiniz bu dramayı pek anlamıyoruz galiba, yaşayamıyoruz. Hadi bir gün iki gün eyvallah idare ederiz. Her gün çok zor bizim için. Zorluk derecesi raporu olsa birlikte olacağımız kişinin süper olur mesela. Mesela sen sevgiline kaç puan verirdin Bay J? Valla rakam söylemeyeceğim size, durumu anlatayım, siz karar verin. 10 üzerinden zorluk derecesi ne olurdu diye. Şu anda 5 farklı kadınla çıkıyorum ben. Ama 5'i tek bedende.
Anlamak zor. Ya geçen gün Hindistan'da bir adam kız arkadaşına uf çok soğuk demiş. Kız da yo soğuk değil demiş. Adam yok ya donuyorum demiş, buz gibi. Hayır demiş kız, soğuk değil. Neyse kısa keseceğim. 15 dakika sonra kız adamı öldürdü. Gerçek haber bu. Geçen hafta bakın bu gerçek olay. İşten eve döndüm. Saat 20.30. Sevgilim kapıyı açtı. Selam dedim. Ne oldu dedi, beni gördüğüne sevinmedim mi? Bütün gün yazı yazmışım, dublaja gitmişim, proje tasarlamışım. Beynim pasta kreması gibi. Önce anlamadım nedeni. Efendim dedim. Böyle soğuk soğuk dedi, nasıl bir eve gelmek? Valla selam dedim, girdim. Senin beni karşıladığından çok daha iyi. Neyse 15 dakika sonra kadın adamı öldürmedi bu defa. Hala yayındayım. Ayrılmayın. Selam dinleyiciler, burası Kral Pop Radyo. Umarım güzel bir çarşamba günü geçirmişsinizdir. Şimdi sıra çarşamba gecesinde. Hadi göreyim sizi. Hadi bakalım. Utandırmayın beni. Hareket, eğlence ve aşk dolu bir gece olsun. Siz evli olanlar hariç. Dediğim zaman evli çiftler arayıp biz birbirimize aşığız, birbirimizi heyecanlandırıyoruz yeteri kadar diyorlar. Ya isterseniz birbirinizi cebinizde taşıyın. Ben de yıllarca evliydim. Kendinizi bana sevdirmenize, kabul ettirmenize gerek ve imkan yok. Onu söyleyeyim de. Evet. Ben hafta sonu Kıbrıs'ta olacağım iş için. Evet. Kumar oynamayı çok sevmiyorum aslında ama gidip oynuyorum yine de. Çünkü bu para nasıl bitecek başka türlü, değil mi? Ayıp değil mi Bay J? Çocuğunun parasını kumarda yemek. Çok özür dilerim ama 16 saat çalışıyorum günde. Vallahi bak köpek gibi çalışıyorum. Neden onun parası oluyor anlamadım. Para benim param. Onu çok sevdiğim için bakıyorum ona. Bu arada köpek gibi çalışıyorum derken köpeğimi düşündüm de tuvalete gitmek için bile hatır için kalkıyor yerinden. Yani niye bu örneği veririz anlamadım gerçekten. Delicesine saçma yani. Kıbrıs'ı seviyorum. Yani bana çok hareketli ve eğlenceli gelmiyor ama yavru vatan işte güzel bir... Yani bir de evet yani kumar acayip bir şey. Oynarken biraz da kazanmaya başladıysanız nasıl sanki sonsuza dek milyonlar kazanacakmışsınız gibi geliyor diyor. Çok saçma sapan iğrenç bir bağımlılık. Bir de giderken ben oraya arkadaşlarım yanıma para veriyorlar. Benim için de oyna, benim için de oyna. Ben hayatımda bu kadar saçma sapan aptalca bir şey duymadım arkadaşlar. Verin verin diyorum, sizin için de oyna, verin verin. Dönüyorum, nasıldım kazandım mı diye soruyorlar. Sen kaybettin diyorum. Sen masadan fit kalktın, al 50 liran. Sen kazandın, çok kazandın, sonra gaza geldin, bütün parayı bir numaraya yatırdın. Yine kazandın, 10 bin lira civarı bir para oldu. O keyifle içki içmeye başladın. İçtin, içtin, anormal sarhoş oldun. Paraları sağa sola saçmaya başladın. Ben dünyanın en zengin insanıyım diye bağıra bağıra kalanını da yine rulette kaybettim. Bence bir alkol tedavi kliniğine yatman gerekiyor. Ve korkma, olanları karına anlatmayacağım. Kumar, yaşam kalitesini bozan tüm kötü alışkanlıklar gibi sevgili dinleyiciler, aşırı derecede yüksek bağımlılık yapabilen, alın terinizle kazandığınız parayı göstere göstere büyük ihtimalle kaybedeceğiniz bir eğlence. Evin kirasını kumarda kaybetmek nasıl bir eğlence olabilir işte siz düşün. İşte bu yüzden Tanrı bize kadını verdi. Erkeğin yanlış veya doğru yaptığı ve yapacağı her şeyi durdurmaya çalışan bir koruyucu melek gibi kadın. Evet. Teşekkür ederim. Evet doğru değil mi?
Kötü bir şey yapma Bay J. İyi bir şey yapma. Yapma. Bana sormadan yapma, yapma. Hiçbir şey yapma. Yapma adam, yapma. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun. Yapma. Yapma bir şey. Git çalış, para kazan. Kazanabiliyorsan sonra eve gel. Neyse, hep şaka, hep şaka değil. Yani bu program gerçekleri de konuşuyoruz burada, değil mi? Bay J'nin Kral Pop Radyo'daki şovu yaşam kalitesini düşüren tüm alışkanlıklara karşı bir programdır. Ayrılmayın lütfen. Biliyor musunuz dinleyiciler? Dün akşam sunduğum programdan sonra kendi kendime şey dedim. Bay J, bence mesleği bırakmalısın. Çünkü bundan daha iyisini ne sen ne bir başkası sunamayacak. Dün akşamki programdan bahsediyorum. Ve hep aynı şey oluyor. Dün akşamki gibi harika programlardan sonraki günün sabahı tanrım diyorum kendime, acaba bir daha nasıl dünkü kadar iyi bir program yazacağım, yapacağım. Oysa ki bir şeyi unutuyorum. Sanki dünkü programı bir başkası yazmıştı. Ne münasebet, ben Bay J kendim şahsen toplumda radyo programı sunuculuğu konusunda sivrilen bir birey olarak tek başıma hazırlamıştım. Bu gazla bugün de sizlere harika bir program <laughs> hazırladım, evet. Bu gazla kendimi gaza getirerek. Aynı hissi çok güzel bir kadınla birlikte olduktan sonra da yaşarım. Aman Allah'ım, bunun gibi bir tane daha bulmam imkansız. Sonra uyanıyorum, hey diyorum kendi kendime. Kendi kendinize hey dediğiniz zaman kısa bir an için deliriyor muyum acaba hissi geliyor. Hatta şey bile olmuştur. Bana neden kendime hey diyorum? Herkes deli sanacak diye kendimle 15 dakika kavga etmiştik. Bir hafta konuşmadık, küs kaldık kendimle ben. Bay J, güzel kadınla birlikte olduktan sonra hey demiştin kendine. Sonra ne dedin kendine? Yemin ediyorum sevgilim gibisiniz. Hiçbir şeyi unutmuyorsunuz ya. Bu kadar olmaz ya. Bir şeyi unutun ya. Hey diyorum. Daha güzel olmak zorunda değil sıradaki kadın. En azından sevimli ve karizmatiksin. Hiç kadın arkadaş bulamayan da var Bay J diyorum. Diyorum. Biz sevgilimle 10. ayımızı kutlamak için restorana gittik. Bunu hala yapabiliyoruz. Doğal gaz zammını görmezden geldik. Şimdilik ilişkimiz gazdan önemli. Zaten gaz önemli olmaya başladı mı bu sefer gazdan değil ilişkiden kötü kokular gelmeye başlıyor. Evet. Kendimizi önemsememiz gerekiyor. Elimizden geldiğince. Her neyse restorana gittik ve sevgilim yemek siparişi vermeye çalışırken tamamen onunla ilgilenmemi istiyor. Kendi başına bir yemek seçebildiğine tanık olmadım bugüne kadar ve kızıyor bana. Ya aşkım, yemek seçmeye çalışıyorum. Hiç yardım etmiyorsun. Ben ana yemek sayfasındayım, sen çorba sayfasında. Bu kadar mı umurunda değilim ya? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Uzak durmaya çalıştığım bu kadın modelinden bir örnekle nasıl bu kadar büyük bir aşk yaşıyorum en ufak bir fikrim yok. Demek insan sevince öyle her neyse. İnşallah bitmez sevgi. Garsonları çok seviyorum. Restoran kalitesine göre garson davranış biçimi çok değişiyor. Mesela en dandik ucuz restoranlarda garsonun umurunda bile olmazsınız. Şey gibi davranırlar. Yani bu kadar dandik bir restoranda gidip mutfakta yemeğini kendin pişiriyor olmalıydın. Oysa ki ben varım ve bu senin için devasa bir lütuf, ayrıcalık bebitom. Ben bunu tercih ediyorum çünkü şık yerlerde garson ikide bir gelip her şey yolunda mı? Çorbanızdan memnun kaldınız mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Sizin için daha ne yapabilirim? Git! Bunu yapabilirsin benim için. Bir yudum alamadım çorbadan. Bir sus. Adam. Aa. Sırf bu sebepten bir kızdan ayrıldım zamanında ben ya.
<laughs> Aynı söylemler. Neyse, eminim bir kısmınız gittiğiniz restoranda bana müdürü çağırın demişsinizdir garsona. Hoşlanmıyorum. Garsonla halledin meselenizi. Garsonu büyük ezmiş oluyorsunuz. Atlamayın, zıplamayın. Yapmayın. Akşam eve gittiğinde uyuyamıyor çocuk. Sevgilim yapıyor bazen. En yetkili kimse onu çağırın. Ya tantunicideyiz. Yani ne ezmek ne aşağılamak için söylüyorum. Çok büyük tantuni restoranları da var. Ama ne yetkili olacak? Yani dükkanın sahibi gelecek. Değil ki tantunici'de komi, garson, müdür, patrona giden. Yani genelde küçük oluyor tantuniciler. İki garson vardı. Dükkanın sahibi de tantunileri hazırlayan adam zaten. Ocağa bıraktı geldi. Sevgilim şöyle. Maydanozsuz söylemiştim. Maydanoz dolu bu dürüm. Adam aldı sevgilimin önündeki tantuniyi. Yiye yiye ocağa gitti. Yenisini yolladı. 48 lira hesap geldi. 100 lira bahşiş bıraktım. Çünkü hayatım boyunca bu adam olmaya çalıştım. Böyle cool bir adam olmaya çalıştım ben. Sevgili dinleyenler. Dinleyenler de öyle deyince yaşım çıkıyor değil mi ortaya? Yapmayalım, bunu yapmayalım. Dinleyenler, dinlemeyenler, duyduk duymadık demeyin. Kral Pop Radyo'da Bay J'yi buldunuz. Bu yüzden lütfen artık frekansla oynamayı bırakır mısınız? Bozacaksın radyoyu. Oynama. Lütfen ses düğmesiyle de oynamayın. Anteni de bir sabitleyin kalsın, kıracaksınız ya. Bir de Allah aşkına radyonuz bozulduğunda içini açıp diyotların üstüne parmağınızla bastırarak tamir edebilecek misiniz gibi yapmaya çalışma ve yapamayacaksınız. Siz de biliyorsunuz. Oho! Evet peki, harika bir çarşamba akşamı ve sakın bu akşam ekmeğinizin üzerine bir şey sürmeye kalkmayın. Bay J'nin Kral Pop Radyo'daki şovunu dinlerken sürmüş olacağınız şeyin eksikliğini hissetmeyeceksiniz. Bazınız için fındık kreması, bazınız için peynir olacağız, bazınız için sosis. Bu benzetme benim de hoşuma gitmedi ama çalışma grubum reklam departmanı, insan kaynakları ve finanstan arkadaşlardan oluşan büyük bir kurul toplayıp 45 dakikalık bir toplantı sonunda sosis seven insanların çok olduğuna karar verdik. Bazımız için de kaşar. Yönetim kurulunda bunu da koyalım mı koymayalım mı tartışması oldu. Sonra nasıl olsa Bay J'nin başına gelecek diye evet dediler. Evet. Evet, bugün bu programda sevgili dinleyiciler, kartuş toner piyasasını ve yazıcı üreticilerin bütün katakullilerini ifşa etmeye karar verdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Müthiş araştırmacı ruhumlu bak. Bunları biliyor muydunuz? Yazıcı mürekkebinin litre fiyatı 2666 dolara denk geliyor. Galonu 8000 dolar. Dünya devi HP'nin gelirinin %50'si kartuş ve tonerden geliyormuş. Şirketler kartuşlara son kullanma tarihi koyuyorlar. O tarih geldiğinde ya yazdırması duruyor ya da alarm veriyor kullanım süresi doldu diye. Mürekkep kullanılır durumda olsa bile. Yazıcı şirketleri yazıcılara bir çip yerleştirip yan sanayi toner ve kartuş kullanmanıza engel olmaya da çalışıyorlar. Inkjet. <coughs> Toner mürekkebi kaçtı boğazıma.
Karma. Inkjet yazıcı şirketleri neredeyse tüm kartuşlarına akıllı çip denen bir şey koyuyorlar. Bu çip artık boşum mesajı yolluyor bilgisayara. Bu çipler kartuşun boş olduğunu hatırlıyor. Siz mürekkep doldursanız da boş mesajı vermeye devam ediyor. Vay be! Olanlara bak. Tevekkeli değil, son yazıcı almaya gittiğimde satıcı kar maskesi takıyordu. Bayağı bildiğin. <laughs> Hey, yazıcı şirketlerine bir mesajım var. Size kalmadık, tamam mı? Her gün bu programı evde yazıp kendime mail olarak atıyorum. Stüdyodaki bilgisayarın ekranından da okuyorum. Çatlayın emi. Evet. Ha çünkü bu rakamlara göre kartuşunuzu piyasada satılan en pahalı şampanyayla doldursanız daha ucuza geliyor. Ha yapmayın da bilin diye söyledim. Millet takmayın fazla kafaya. Nasıl olsa yakında dünyanın merkezinden gelen manyetik dalgalarla dünyanın polaritesi değişecek ve dünyayı ekseninden çıkartacak. Yine kurşun kaleme geri döneceğiz bu yüzden. Evet. Rahat olalım. Pekala, dinlediğiniz program Bay J'nin Kral Pop Radyo'daki şovu. Radyo programı eleştirmenleri tarafından Türkiye radyolarının akşam saatlerindeki en dolu, güldüren, düşündüren ve en çok para kazanan şovu olarak tespit edildi. Görevleri programı eleştirmekken niye bu kadar kazandığımıza değindiler? Onu anlamak zor. Rüşvet istiyor olabilirler. Yani evet, belki biraz açık konuşuyor olabilirim ama yasal sınırı geçmediğimden eminim. <laughs> Size bir şey söyleyeyim. Eğer dünyadaki çalışan insanların %90'ı çalışmayı benim kadar sevseydi, evrende dünyadan evren tatil köyü diye bahsederlerdi. Peki gelin şunu konuşalım. Hadi hayatla ilgili konuşuyorduk geçen gün. Şimdi bakalım. Niye bu kadar fazla çalışmak zorundayız onu biliyor musunuz? Kendimiz yüzünden. Bitmek bilmeyen taleplerimiz yüzünden. İnsanlar biz dahil çok çalışmak zorunda. Oysa ki basit ilkel hayatlarla çok kolay yaşayabilirdik. Hey Bayce, şuradan bir inek daha kessene, acıktı millet. Tabii elektrik falan yok, bıçakla keseceğim. Ama tabii hayat saf eğlence olmuş. 5 metre yakınından mızrakla öldürüyorum ineği mesela. Bu programda hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. Bitmek bilmeyen taleplerimiz var. Beklentilerimiz ve taleplerimiz arttıkça hayat zorlaşıyor. Mağazaya giriyoruz. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ama aylık harcama kotamız geçilmemiş henüz. Evde koymaya yerimiz bile yok ama bir şeyler alıyoruz. Mesela ben açık söylüyorum. Anadolu'nun bir köyünde yaşamak için ömrümün sonuna kadar yetecek parayı biriktirdim. Biriktirdim. Peki neden çalışmaya devam ediyorum? Çünkü yaşam tarzım, kişiliğim, yaşam tarzım herhangi yani en açık fikirli küçük köy veya kasabada bile kabul edilemez. Ömrümün sonu çabuk gelir. Onun için. Bakalım sıradaki evliliğimi kimle yapacağım? Sevgilimle mi? Olabilir. Belli olmaz. Akıllı bir kadınla evlenin, ömrünüz uzasın diyor bilimciler.
İsveç Sosyal Araştırmalar Merkezi bir erkek uzun yaşamak istiyorsa yapması gerekenin sadece evlenmek olmadığını, eğitimli zeki bir kadınla evlenmek olduğunu ortaya çıkarttı. 30 ile 59 yaş arası 1,5 milyon kişi üzerinde yapılmış çalışma şunu ortaya çıkartmış. Üniversite eğitimi olmayan bir kadınla evli olan erkeğin, üniversite mezunu eşi olan erkeğe göre 1,25 kat daha fazla ölme ihtimali varmış önümüzdeki 10 yıl içinde. Sebebi tam olarak değilse de şöyle açıklanmış. Okumuş kadın sağlıkla ilgili yazıları daha dikkatli ve anlayarak okuyor ve yapılması gerekenleri kocasına yaptırıyormuş. Valla ne diyeyim, erkekler için iyi haber, 10 yıl daha uzun yaşayacaklar ama tamamen dırdırla geçecek, onu söyleyeyim. Yağlı yeme, tuzlu yeme, spor yap, öyle oturma, böyle oturma, dik dur, su iç, su iç, su iç, yeme, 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 yeme. Ben şu an sevgilimle yaşıyorum bunları ya. Tabii üniversite mezunu olunca ne bileyim mafyayla çalışma ihtimali de azalıyor. Kim vurduya gitme ihtimali de azalıyor doğal olarak. Yani vardır, çok sebep çıkartırız daha araştırsak da. Bilemedim ya. Yani hani ruh ikizi olayına ne oldu o zaman? Ruh ikizime buradan sesleniyorum o zaman. Bir an evvel gidip bir bölüm bitir. Bozuşuruz, Allah canımı almasın, yapma bize bunu. Merhaba ve Bay J Show'a hoş geldiniz. Ya da Fransızca Le Show du Bay J. Ya da İspanyolca El Show del Grande Protagonista Bay J. Son olarak da Portekizce deneyeceğim. El Show da Ubau Jau. Hangi dilde söylerseniz söyleyin. Bay J akşam saatlerinde radyoda eğlence ve kahkaha anlamına gelir. Ve şunu da itiraf etmek isterim ki tam olarak ne yaptığımı bilmediğim için sonuçlarını öngöremiyorum. Bu yüzden ben tekrar sivil hayata dönene kadar beni hep bu isimle hatırlayın, olur mu? Teşekkürler. Evlendiğiniz kişiyle nasıl buluşup bir araya geldiniz bilmiyorum. Ama yeni bir internet anketinde evli insanların %96'sı eğer bu işi baştan yapmak durumunda kalsalar yine aynı kişiyle evleneceklerini söylemişler. Evet, sanırım kalan %4'ün anket için soru sorulduğunda eşi yanında değilmiş. Dürüst olan bir %4. Bazen merak ederim acaba eski eşlerim beni nasıl seçtiler diye. Hayır, çünkü etraflarında kendilerini sefil edecek bir sürü başka manyak, hastalık hastası, asabi DJ bulabilirlerdi. Sevdiler herhalde. Ve anket devam ediyor. Evli erkeklerin %95'i, buna inanacak mısınız bilmiyorum ama şimdi evli olmadıkları zamanlardan çok daha mutlu olduklarını söylemişler. Ha tabii. Sıradan bir erkek için evlilik şu anlama geliyor. Çünkü temiz külodunuz kalmadığı zaman artık bu başkasının suçu haline geliyor ya. Ve inanın bana biz erkekler aslında kirli külotla dolaşmayı sevmiyoruz. Sadece şu yıka kurut tekrar giy işlemi kasıyor. Evet. Yıka kurut tekrar giy. Yıka kurut tekrar giy. Hayır, zaten aşırı titiz olmayan, testosteronu güçlü bir bekar bir erkeğin bir tane külodu olur. Ne öyle düzgün temiz 30 tane külot ayrı ayrı ütülenmiş bir şifonyer çekmecesinde iki tane yeter. Birini giyersin, öbürü hafta içinde diğerini eski bir takım kıyafetinin cebinde saklarsın. Ne kadar şey ki küçücük tanga. Ne? Ne var? Aa, şimdi artık modellere de karışılmaya başlandı. Arkadaşlar bu kadar da yüz göz olunmaz ya. Ben sizin buradan çıkınca ne yaptığınıza karışıyor muyum?
Aileler maalesef aynı çatı altında birbirleriyle mesajlaşmaya başlamışlar. Evet. Büyük bir İngiliz sigorta şirketi tarafından yapılan çalışmada şunlar ortaya çıkmış. Ailelerde insanların %32'si aynı çatı altında yaşarken evin içinde birbiriyle mesajlaşıyormuş. Çocuk olan evlerde insanların %45'i birbiriyle mesajlaşıyormuş. Evlerin 1/3'ünde fertler yemek masasında cep telefonlarını kullanıyor. 10 ebeveynden 4'ü çocuklarının telefonlarıyla ilgilendiği için yemek masasında olup biten konuşulanlardan haberi olmadığını söylemiş. E tamam hadi büyütecek bir şey yok. En azından aile bir şekilde iletişim halinde. Yani hiç görüşmeyenler de var, hiç iletişim kurmayanlar. Evet. Artı tuvalettesin ve tuvalet kağıdı bitmiş. Bağırsan bütün komşular duyacak. Mesajla istemek olabilir yani. Sosyal medyaya lanet olsun, her şeyi mahvediyor demeyin. Adapte olun. Sadece yeniliklere adapte olabilenler hayata ayak uydurabiliyor, unutmayın. Kaç arkadaşınızla arkadaşlığınızı hiç konuşmadan sadece mesajlaşarak devam ettirdiğinizi bir düşünsenize. Sosyal medyada tanıştığım kızı bana çağırıyorum. Sesini bile duymamışım o güne kadar. Cartalos sesli biri çıkacak, asabım bozulacak, aldığım riske bak. Niye yapıyoruz kendimize bunu biz? İyi günler, iyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Sonbahar geldi. Evet, ve tek söylemek istediğim, sümsük sonbaharı sevmiyorum. Evet, tamam mı? Ama Bay J, yapraklar renk değiştiriyor. Tek tek dökülüyorlar ağaçlardan. Evet tabii. 2 gün renk değiştiriyorlar. 2 günde de düşüyorlar. Sonra tekrar bahar gelene kadar ortalık bir yığın büyük sopaya takılmış küçük sopalarla dolu. Ağaç diyoruz ona. Sonbaharmış. Giydiğiniz hiçbir şey tam olmaz. Ya ısınırsınız ya üşürsünüz. Güneş çıkar sokağa çıkarsınız donarsınız. Hava durumu değil kolera gibi bir şey ya. Sonbahar güzelmiş. Bir de aşağı semtlerde oturanlara sorun. Sorun kafanızı patlatsınlar. Biliyor musun Memo? Dün sevgilimle dökülen yapraklar ve yağmur altında yürüyüş yaptık. Çok romantikti. Şuanks kafa karpuz gibi dağıldı. Adamın evinin sadece çatısında yaşam var. İçerisi su. Sen ona romantizmden bahsediyorsun. Sonbaharın romantik bir tarafı falan yok. O çok aşık olduğunuz kızla buluşup yemeğe gideceksiniz ama trafikte 4 saat takılıyorsunuz. Yaz iyidir abiciğim. Yaz iyidir. Ya da kış. <laughs> Araları sevmiyorum. Eğer bir sosisli sandviç olsaydınız. Ya bir saniye dinleyin, ne olacak ya? Programı ben sunuyorum. Karışmayın bir. Hey, eğer bir sosisli sandviç olsaydınız ve çok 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 acıkmış olsaydınız, kendinizi yer miydiniz? Evet mi? Aa, yanlış cevap. Sosisli sandviçler sosisli sandviç yemez. Çok zorunlu kalsalar da mı Bay J? Aha, çok zorunlu kalsalar da. Peki sen bunları nereden biliyorsun Bay J? Dün arkadaşlar tekilamın içine bir şey karıştırmışlar. Paralel evrenlerden birinde öğrendim gerçekten. <laughs> Sakın, sakın. Bu programda duyduğunuz hiçbir şeyi evde denemeyin. Bugün Uluslararası Yangın Önleme Haftası. İçinde en özel gün Uluslararası Yangın Önleme Günü. Uluslararası bir yangın 3 veya daha fazla ülke yanarken çıkan yangına verdiğimiz isim. Acayip bir dünyada yaşıyoruz. 2020 senesine girmek üzereyiz ve Afrika'dan bazı kabilelerde hala yamyamlar olduğunu duyuyoruz arkadaşlar. Evet. Bence yaşadığımız modern toplumlarda da aramızda yamyamlar var. Çok ciddiyim. Neden sizce bir sürü kayıp asla bulunamıyor, izi bile yok. Manyak yamyam kemiklerini bile yiyor. Ama biz eğitimli, akıllı insanlarız. Etrafımıza karşı dikkatli olun. Komşunuzun yamyam olduğunu anlayabilir misiniz? Evet, şu işaretlere dikkat edelim. Hadi bakalım, başlıyoruz. 1. Evine tesisatçının girdiğini gördünüz. Çıktığını görmediniz. 2. Adınız Bay J, evinde buzdolabının üstündeki tariflerden biri bademli ekşi soslu Bay J. 3. Yalnız yaşıyor ama portmantosunda boy boy kadın ve erkek ayakkabıları var. 4. Durduk yerde size gemi kaptanlarının deniz ürünü olup olmadığını soruyor. Yamyam olduğuna işaret. 5. Evine gittiğinizde içecek bir şey istiyorsunuz. Size diyor ki buzdolabında Ahmet Bey'in yanında. 6. Size ikram ettiği kuzu budu saat takıyorsa uzak durun derim. İyi akşamlar diliyorum.
Petrol Ofisi'nden aktif 3 teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sundu.